Siyah beyaz bize emanet. Beşiktaşlıyız Beşiktaşlı. Anlayamaz kimse bu aşkı. Bekçisiz kopsa kıyamet. Siyah beyaz bize emanet.
2003 yılında 11 kişi bir araya gelerek İskenderun'da bulunan tüm Beşiktaş sevdalarını bir araya getirmek, bir çatı altında toplamak, Beşiktaş sevgisini ve Beşiktaşlılık ruhunu daha geniş kitlelere yaymak, gerek derneğimize gerekse kulübümüze fayda sağlayacak faaliyetleri yürütebilmek amacıyla kurduğumuz derneğimiz bugün 19 yıl önceki heyecanla faaliyetlerine daha da güçlenerek devam etmektedir. Güçlenerek yoluna devam eden derneğimizin geçmişten bugün olduğu gibi bundan sonra da Beşiktaş ve Beşiktaşlığa yakışır şekilde sadece sportif faaliyetlerde değil, sosyal hayata katkılarıyla da ön planda bir dernek olarak yoluna devam edecektir. Murat Çavuşoğlu, Mardin Kadir Kerimoğlu ve bugün bize sürpriz yaparak aramızda bulunan Ege İş İnsanları Derneği Başkanı.
Şimdi yeni bir yönetim kurulumuz var. Eski arkadaşlarımız nöbetlerini devrettiler. İnşallah tekrar zamanı geldiği zaman kendilerini arzu ettikleri yerlerde bulacaklarından hiç şüphem yok. Her Beşiktaşlı Beşiktaş'tan hiçbir zaman için vazgeçmez. Benim vazgeçmediğim gibi hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğim. Sadece görevlerimizi teslim etmemiz gereken zamanlarda bunları da birilerine teslim etmeyi bilmemiz gerekiyor. Şu anda yanımızda bulunan, bana eşlik eden iki tane yöneticim burada. Onları da müsaade ederseniz çağırmak istiyorum. Ali Bayrak ve Cenk Bilgehan Sürmen. Ve özellikle bir şey vurgulamak istiyorum ki Beşiktaşlılık bir duruştur. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlarımın, başkanlarımın durduğu gibi hepsi gayet güzel ve dik duruyorlar. Bu da bizim Beşiktaşlı olarak onur ve gurur duyduğumuz bir tavrımız ve duruş şeklimizdir. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Spor kardeşliktir. Bu kulüpler tarihi birer çınardır. Özellikle büyük kulüplerimiz var. Büyük derken yani yaşlı olanlar var, daha geçmişe dayalı olanlar var. Onların varlıklarından, rakiplerimizden keyif aldığımızı, onlarla da gurur duyduğumuzu huzurlarınıza söylemek istiyorum. Bizim Beşiktaşlılık bakışımız rakiplerimizin değerini de olduğu gibi kabullenip saygıyla karşılamaktır ve hatta onlarla beraber yol yürümeyi bilmektir. Dolayısıyla sporu birleştirici ve kardeşlik tarafını önemsediğimi belirtirken özellikle milletimizin ihtiyacı olan birlik ve beraberlik süreçlerinden geçtiğimiz bu dünyada, bu süreçte ben Beşiktaş'ımız için de son kongrede talep ettiğim, dilekte bulunduğum birlik beraberlik için yola çıktığımızı ve bu seneyi birlik ve beraberlik yılı ilan ettiğimizi huzurlarınızda bir kere daha söylemek istiyorum.
Yaz yaz, burası kartal yuvası, buradan çıkılmaz. Haydi kartalım.
Evet efendim, buradayız.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Umudun tükenirse gökyüzüne bak. Karanlığın ardından güneş doğacak. Şarkılar söyleyecek o gün çocuklar. Yarınlar bugünden güzel olacak. Umudun tükenirse gökyüzüne bak. Karanlığın ardından güneş doğacak. Şarkılar söyleyecek o gün çocuklar. Yarınlar bugünden güzel olacak.